Merhaba arkadaşlar, Battlefield üç Multiplayer Multiplayer'in üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Ben Halil.
Ben Arda.
Evet, bugün Battlefield üç Multiplayer oynuyoruz. Gördüğünüz üzere. İnşallah güzel olur. Ölmeyiz. Kısacası ölmeyiz.
Şu tanka binsene abi.
Yoksa ya.
Güzel bin işte.
Ben bineceksem tankı kendim kullanacağım. Anca öyle seviyorum. Ay, korktum lan.
Okay. Okay. Okay.
Nereye gidelim? C'ye gidelim. C'ye koş, C'ye koş, C'ye. B, B de olur. Ya of.
Bu aralar biz çok ölür olduk abi.
Aynen. Adam bizi bir de tabancayla öldürmüş ha.
Eziz.
A'da doğalım. Doğalım.
Wow.
Doğduk.
A'da da onlar geldi.
Lan. Niye çıkamıyorum? Hayır, ben bu şeyin.
Cam var abi, cam. Abi cam var.
Ben bu camın. Aaaa!
Kapıdan çıksan daha iyi olmaz mı?
İşte kapı da açılmış. Ya bu ne?
Bıçakla kırsana ya kapıları. Kapıları kapıları.
Ah.
Allah'ım sana şükür çıktı çocuk.
Oh şükür ya Rabbi. Hemen koş. Lan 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 lan, sakin sakin sakin, Allah Allah.
Öldürdün mü?
Asist yaptım. Başkası öldürdü ama asist yaptım.
Asist ne?
Yani şey, sen vuruyorsun, onun senin vurduğunu başkası öldürüyor. Ona asist oluyor.
Ha, asist. Asist yaptım. Yani güzel bir şey değil.
Evet.
Değil mi?
Yani kendini öldürsen daha iyi. Bu arada aşağıda bir şeyler yapıyorlar. Tamirat mı ne yapıyorlar? Bir şeyler kesiyorlar. Uçuyorlar. Onun sesi inşallah videoda gelmez ama gelirse de yani benim suçum değil.
Kötü olur.
Yani video kötü olur. O yüzden özür dilerim. Elimden gelen bir şey değil. Söyledik yani, yapmayın dedik. Adamlara dedik, öyle dedik. Ama inşallah ölmeyiz.
Hiç öyle bir şey değil. Hasan dedik. Şikayet ettik la onları.
Sakin sakin. Sakin sakin, yüzde iki can ne Allah. Öldük işte. Sonuç bu.
Öldük. Öldük. Öldük.
Aa bizim B, bizim E'ye yok C'ye gidelim.
C'ye mi? C yok ki. C o düşmanın. B'ye gidelim, C'yi alalım.
İşte C'ye gidip C'yi alalım. Ne anlamıyorsun? Abi sen niye anlamıyorsun ya? Terbiyesiz.
Burada şimdi koştu bana.
Galiba.
La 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 la.
Evet koşmuş.
La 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 la. <laughs>
La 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 la. Yuhuu.
Koş koş koş.
Bunun düzgün bir şey değil.
Abi ben öldürdüm sayılır. <laughs> İşte.
Asist yaptık değil mi?
Ya oha oha oha. Ya üf. Ay ben bu tuşları. Scar H. Şu silah çok güzel ya. Adam otuz bir level.
<laughs> Biz. Ama daha yeni başladık.
Aynen.
Bu işe geleceğiz Allah'ın izniyle. Ve tank alacağız. Hepsini pu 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 alacağız.
İyi bu. Şurada bir şey mi? Tank mı var? Allah be ya oha ya oha ya.
<laughs> Ay ya oha ya oha ya.
Ben spawn'a gideceğim de oradan araba falan varsa onu alacağım.
Oha.
Hadi gidelim.
Spam point, spam point, spam point, spam point.
Yalnız araba da yok. Araba da yok.
Dur dur şurası, şurası.
Ne alt yiyeceğiz?
Hayır. E şurada bir şey var gözüküyor. Arkana gel. Ya sen ne biçim oynuyorsun abi ya? Hiçbir şey bulamıyorum.
Ana ana ana. Koş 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 koş.
İşte bak oradaymış.
Hop. Aldım.
Dört kişilik araba aldık be. Bu arabayı ben çok güzel kullanıyorum.
Ben de. <laughs>
<laughs> Eee çok güzel kullanıyorum. Ben en azından oraya çarpmadım.
Hmm.
Ben yoldan gidiyorum bir kere.
Allah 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 Allah.
Benzin.
Ya ben ne biçim oynuyorum Allah aşkına.
Değil. Aa cam yükseltici varmış.
Aha denizde vurdum.
Bir de arabaya kapacaklar.
Allah arkacı. Arkacı Scar Hello yok. A K S yetmiş dört U.
Bu silah da iyi değil mi?
İşte kötü.
Evet.
<laughs> Kötü. İşte ya kötü. O kadar. Hadi.
Bak galiba yine tank var. İyi bak yapıyor. Araba maraba tank tank tank.
Para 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 biri biri para para biri biri para para.
Burada ne var? Burada bir şey yok. Havada koşabilen tek insanız.
O ben sana ne diyorum? Sen nereye gidiyorsun?
Heh. Nereye? Nereye?
Arkana git.
Hayır gitmeyeceğim. Bir şey yok ki oğlum, bir şey yok ki.
Öf ya. Ha tabii tabii. Olmaz. O bizdendi.
Biliyorum.
Hayır bilmiyorsun. Bilmemen lazım.
Nasıl olsa hepsi ben. Koş koş koş. Ya ama başlarım ha. Arkada Arkadakiler nereye ama topluyor, bu ne? Bütün adam arkadan arkadan vuruyor. Arkacı pislik. Ha tank boş, tank boş hadi. Tanka bin, tanka bin, tanka bin. Koşalım, koşalım, koşalım.
Birazcık daha bekleseydim tam gitmemiş. Şimdi.
Hadi bu ses.
Sana ne ya?
Bir de daha yüksek sesle konuş. Hiçbir şey anlaşılmıyor şu videoda. De daha o attığım Minecraft videosunda söylemiştim. Yeni bir mikrofon alacağım.
Ve söylediğimiz gibi şuradaki sağ üst köşede mi ne?
Evet. Abi yürüsene.
Lütfen o fiş işareti ne anlama geliyor onu söyleyin yorumlarda.
Evet. Ya onu onu YouTube'a atmadık. Neyse boş verin onu, siz A D boş verin.
Sen var mısın?
Ee, şimdi kulaklık alacağım demiştim.
Evet çok güzel olacak.
Birkaç güne gelecek. İşte karne hediyelerini seviyoruz. <laughs>
Yani iki gün mü ne kaldı? Aslında bizim için bir gün.
Ya belli, belli değil tam olarak da işte gelecek birkaç güne.
Hep bizim için bir gün. Perşembe günü okula gitmeyiz. Konuyu nereden nereye bağlıyoruz biz ya?
Aynen. Sen bağladın. Yine adam yok mu lan burada, boş boş geziyorum.
E karne hediyelerine bağladık. Ondan sonra ben bağladım diyelim.
Ya. Hadi gidelim gidelim gidelim. İşte bir işte öyle. <laughs>
İşte.
İşte öyle. Lan oha.
Adam değilsiniz.
Lan lan neredesiniz? Az sonra oyun bitecek, biz ne yapıyoruz hadi.
Yuhu canım yüz.
Hani la adam yok. Oha.
Oha ya.
Adamın hası geldi.
La anam. La yazık.
Ha oha. Abi daha bir kere ateş ettim, o adam bir kere mi ne ateş etti? Öldüm lan. Ha adam ölmüş. Roket atarak atmış. Roket atarak attı tabi bu adam. Diğeri de ateş etti. Tank.
Oh hoş.
Adam olmasa oyun da bitti.
Şimdi bitti. Yeni server'a girip geliyoruz biz.
Aynı server. <laughs>
Evet. Bir üçüncü olamadık lan.
üç adam öldürüp on bir kere ölmek nedir?
Aa tank. Tankçığım seni çok seviyorum. E, lazeri açtık gibi değil mi?
Evet açtık, onu gösteriyor zaten açtım diye.
Şey tankı açtık mı? Tanka daha ne kadar var? Ha az kalmış. Birazcık az.
Evet. Onu...
Abi daha demin yedinciydik, altıncı olmuşuz. <laughs>
Aa büyük başarı.
otuz iki.
Aslında geçen videoda ikinci bölümde bayağı iyi oynadım ama on dörde on dört gittiydim.
otuz iki. otuz iki.
Bir de o hangi haritaymış bir o videodan bakayım ya. Çok sevmiştim.
Ya yine aynı. Ama bu arada da güzel birazcık. Ama birazcık. Çok karmaşık bir de. Değil mi?
Aynen.
O yüzden biz zaten... Aa tank boş galiba, tank boş.
Evet.
Tank koş koş.
Nerede lan?
Geliyor. Hayır hayır hayır, o bizim. O bizim.
Ya çoktan binmişler. Ver bunu bana.
Biz de polis arabasıyla idare edeceğiz galiba.
Ne polis arabası abi?
Abi biz neyiz? SWAT değil miyiz biz? Small mıyız?
Abi yürü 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 yürü.
<laughs> Bir araya sıkıştım.
Ya başlayacağım şimdi arabaya.
Ehliyet almamız lazım. Gelecek olan gelsin. Daha yerimiz var. Abi yandan vuruyor. Yandan yandan.
Dur bir dakika.
Motherfucking. Ana baba.
Ya baba günü. Ee, bak şuradan atıyor.
Nerede?
Roket atar atıyor şu ileride.
Aa. Hadi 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 öldürdük sayılır, öldürdük sayılır, öldürdük sayılır, öldürdük.
Öldürdük be.
Yes.
Aa.
Ya bıçakla öldürdü ya.
Bıçakla mı öldürdü pislik? Aynen bıçakla öldürdü.
Bıçakla öldüren maldır.
Arkacı.
Hayır. Bıçakla öldürdü. Bir tank olsa var ya. Bir var. Of ya.
Aynen.
O değil tabii ki. Aha ev bizimmiş.
Uf. Roket atarla vuruyor lan beni. Beşte ne var? Altıda ne var? Yedide, dörtte. Mayın varmış.
Bize roket atar yapar unutturdum. Unutturdum mu dedim ya yanlış.
Roket atar var ki bizde.
Var da şu an kullanmıyoruz.
Lan lan. Oy kanımız. Kanımızı önümüzde kustuk.
<laughs> Kosmuk gibi. İğrenç ya.
Sanırım sol üstteki F P S şeyi de gözüküyor ha. Sanki öyle bir his geldi.
Yok ya. Bence gözüküyor. Diğer videolarda gözüküyor da. Ama onlar başka bir şeyle video çekiyorlar. Hayır o bizim. Neyse biz de silahçı olarak. Silahçıyız lan biz. <laughs> Adam tankın üstüne
<laughs> Adam üstüne zıplıyor.
kaykılmış.
Adamı da alın.
Dikkat, dikkat. Hadi adam çıksın öldürek. Adam tankla aşağı düşmek istiyor. Aha.
Asist yaptık.
E'ye bas, E'ye bas, E'ye bas.
Ya tam çıktı koşacağım. Tank patladı ya. Javelin.
Şunlar ne anlama geliyor hiç anlamıyorum abi. Şey, yani şey, belki tankla şöyle bir şey oldu. Yani şey işte ama.
Evet. Ya bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Single'ını çeksem mi ki?
Single.
Single player.
Ya çekeriz ya, boş ver. Battlefield üç bir multiplayer çekelim. Birkaç bölüm çekerim, sonra single'a başlar, sonra sonra.
Ha, bende olan oyunları sayayım bir de. Hmm, şey var. Crysis iki var zaten çekiyordum. Birinci bölümü çektim. Bugün ikiyi çekeceğim. Crysis üç var. Minecraft var. Ee, Warface var online. Online olan. Counter Strike bir altı var zaten. Ee, Assassin's Creed dört Black Flag var. Battlefield üç var. Başka ne var? Ee,
Battlefield iki vardı ama sildik.
Bad Company iki var. Ha, onu kurarım. Bir şey olmaz da Battlefield Bad Company iki var.
Önceki oyunlar da vardı ama onlar hep sildik. Korku oyunu korku oyunu.
Aynen. Allah Allah Allah.
Ama hiç korkunç değildi lan o korku oyunu.
Aynen.
Battlefield çok kötü.
Ner nerede lan adam? Bize sıktı ya.
Arkada dur.
Yok yok. Alttan tank geliyor. Sanırım. Yok gelmiyormuş.
Allah. Öldük diye korktum lan.
Dur. Şurada adam vardır kesin. Şuralarda bir yerlerde.
Ya. Neredesin lan? Adamcık. Çık çık.
Orada bir daha adam cidden.
Ha. Öldürdük. Zafer bizimdir.
Ama bir. Doldur şunu doldur.
Öldürdüm. Evet. Yok.
Hadi be, azıcık canı kaldı.
O öldürmemiş ki bizi. Başkası öldürmüş. Şu.
İşte öldürdü ya. Azıcık canı kaldı gördüm.
Hayır. M dört A biraz. Aa.
Ne oldu? Ha, elin yarın, yarına mı denk geldi?
Yaralandım abi ben.
Dur.
<laughs>
<laughs> Önüne durdum böyle. Dur. Ya beni ezeceksin ya da geçeceksin olan.
Dur sana. Ya beni arabaya alacaksın. Ya da hapishaneye gideceksin.
Geçemeyeceksin.
Hani bizi öldürüp hapishaneye gider ya. Anladın?
Okey.
Ve bu oyunun sesleri hakikaten sorunlu ya.
Abi ben Counter'da ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapayım?
İlk yüklediğimiz Counter'da. Para kazanmak için önüme bomba atıyorum. O bombanın hemen yanına geliyorum. Bir patlıyor. Para kazanıyorum.
Ay, Arda Arda Arda'yı öldürdü.
Hem kendim ölüyorum. Hem kendim ölüyorum. Hem de para kazanıyorum.
Aynen.
Öyle bir güzelliği var.
İyi taktikmiş. Adam nerede? Adam nerede? Adamı gördüm ama vuramadım. Ah. Ne oldu? Ne bekliyorsun? Burada adam var.
İndi galiba. İndi indi.
Bakayım mı? Bak, aynen inmiş.
Yes.
Bir daha binelim.
Sefa.
Tamamdır.
Canım anlıyoruz valla. Neymiş abi?
Vallahi hiçbir fikrim yok neden indiğimde.
Güzelim tankı bıraktı gitti. Belki yeni bir tane tank gelmiştir onun için. Olabilir. Değil mi?
Aynen olabilir.
Ya da A, I, C falan almaya gitmiştir.
Aynen. O da olabilir.
Tank çok yavaş gidiyor lan.
Ulan.
Bak. Buçuk. Gözleri. Ha, E'yi de aldılar biz.
Lan ne oluyor? Ah. Kulağım çınladı lan. Biri benim hakkımda mı konuşuyor? Lan adam arkamızdaymış oha. Gel lan buraya. Neredesin?
Oha bitirdiler.
La adam ölmüş la. Ben ölmüş adam yerde yatıyor zannettim. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Neyse bu eli de oynayalım. Ee, sonra videoyu bitirelim.
Yok ya. Daha on dokuz dakika olmuş abi. Neyi ne bitiriyorum ya? Şimdi yirmi oldu.
İşte tam yirmi dakika, yirmi, yirmi bir dakikada.
Ya.
Bitirelim ya.
Aynen. Neyse bitirelim. Daha zaten çekeceğimiz iki video daha var.
Evet. Aynen iki video daha geliyor bugün.
Bugün videolar. Abi bir tanesini fazladan çekelim. Battlefield.
Allah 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 Allah. Abi ben
Crysis fazladan çekelim.
bilmiyorum kız. Ee,
Hmm.
madem öldük. Madem asist yaptık.
Bir kere daha.
Videoyu burada bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Halil.
Ben Arda.
Ee, videoyu beğenmeyi, abone olmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, neden beğenmediğinizi yoruma yazmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar, kendinize iyi bakın.